Merhaba arkadaşlar. Bugün de buradaki balkonumdaki çiçeklerime bakacağız. Bu çiçeklenmiş. Mis gibi olmuş arkadaşlar. Şöyle bakın. Ya çeni yerim. <laughs> Sürpriz oldu bu bana. Sabah buraya çıkınca bunu gördüm. Gönlüm açıldı. Gözlerim şenlendi. Size de göstereyim istedim. Böyle. Hava rüzgarlı. Oldukça bir rüzgar var. Karabük için sarı uyarı veriyor meteoroloji. Bakalım. Bugünlerde bitkilerimi ne kadar sularsam sulayayım susuz geliyor gözüme. Ya suyu alamıyorlar mı bilmiyorum. Ve şu çamlardan sarı sarı tozlar geliyor. Şöyle. Yanlış hatırlamıyorsam bu çamlardan gelen sarı tozların bitkilere çok iyi geldiğini biliyorum arkadaşlar. Hepsini tekrar susadıklarında böyle üstlerini yıkaya yıkaya sarı tozları saksıların içine gelecek şekilde sulama yapacağım. Burası da bu şekilde. Bakın şu suyu alamıyor. Susuz. Evet. Güvercin gübresi sanırım işe yarayacak arkadaşlar. Bakın hepsinin üstü böyle sarı sarı tozlar var. <clears throat> Bakın mesela şunu geçen gün yıkamıştım. Ama tekrar tozlanmış. Bunlar çam ağaçlarından geliyor. Kozalak olma evresinde bir meyve tarzı bir şey oluyor ya çam ağaçlarında. O rüzgarla böyle uçuşuyor sağa sola. Bunların bitkilere çok iyi geldiğini duymuştum arkadaşlar. <coughs> Sıkıntı yaşayan bir bitkim yok. Gayet iyiler. Yakar mı acaba diye endişelerim olmuştu ama yakmıyormuş. Doğru bir metotla uygulandığında yanmıyormuş arkadaşlar. Şu renge bakın. Bunu ben daha öncesinde perla zannediyordum arkadaşlar. Daha sonrasında perla olmadığını öğrendim. Bir şey reddi bu. Böyle pasparlak renkler oluyor.
Bakıyoruz. Bu kızın çiçeği durmuş. Bunun çiçek açmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğim. Bir de bu Raindrops arkadaşlar suyu tolere edebiliyor. Fakat böyle yapraklarında çatlamalar oluyor. Bunun klasik huyu. O durumunu hiç sevmiyorum aslında. Şöyle Albert'im de dirileşmeye başladı arkadaşlar. Bu çiçek açınca bu çiçeğimde bir bitkimde gevşeme oldu arkadaşlar. Bakın şöyle yapraklar çok sıkı gövdeye tutunmadıklarını hissediyorum. Bu çiçek sapından bu gevşeme olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Başka bir sıkıntısı mı var acaba? Burada bir tane ölen bitkim olmuş. Şu vatandaş. Vatandaş ne olduğunu anlamadığım şekilde yapraklarını dökmüş. Ben de kafasını kestim. Bakalım şu an gövdesinde bir çürüme, devam eden bir çürüme yok. Tepe çeliğinde de yok arkadaşlar. Buradan bu devam edecektir ama şu yaprakları buraya attım. Bu yaprakların da böyle teker teker kararacağını düşünüyorum. Bakalım, takip edeceğiz. Saksıların içinde ne oluyor acaba? Çok rüzgar var arkadaşlar. Sesten ötürü şimdiden özürümü dileyeyim. Şöyle bakın, Rainbow'um hem büyümeye başladı hem de eski güzel rengine dönmeye başladı. Alt çelikteki bebeği de büyüyor. Şurada da bir tane yaprak bebeğimiz var. Hadi bakalım. Yaprak bebeğimiz de inşallah düz renk değil de verigatalı devam eder. Şu bebekler nasıl çıkıyor buralardan, ben onu hayret ediyorum ya. Burada ölmüş bir yaprağımız var. Allah'ım benim. <coughs> Şöyle bir çiçek sapı gördünüz mü arkadaşlar? Şuna bakın. <laughs> Tabii ben alt yapraklarını, çiçek sapının alt yapraklarını yavrularım diye budadım. Rengini kaybetti. O kadar güzel rüzgar var ki tam kızların sevdiği rüzgar. İnşallah saksılarım uçmaz. Şuradaki bebeklere de bakalım arkadaşlar. Aslında rüzgardan ötürü. Bakın.
Baby tolarım büyüyor. Altında da bir tane bebek çıktı. Şiş şiş şiş. Saksılar uçacak. O derece. Bakın külübram arkadaşlar. Nasıl güzelleşti, nasıl güzelleşti Allah'ım. Göbekten çıkan yeni yapraklar arkadaşlar böyle cılız cılız değil de daha gür. Şöyle bir tık geride durayım. Buraya rüzgar gelmiyor. Daha böyle daha etli, daha böyle geniş, kendinden emin büyüyor arkadaşlar. Şurada armutlar çıkmış. Şuradakiler telefon şimdi çıkartmayacak oraya beni. Neyse. Biz de çıkmayalım. Rüzgar beni bile ittiriyor. Şimdi o saksılarım pat diye düşüyormuş. Arkalarından ben uçuyormuşum yakalamak için. Yaparım. <laughs> Çok da yüksek bir mesafe değil arkadaşlar. Şöyle. Bir şey olmaz sanırım. <laughs> Bakın şimdi görünce bakın arkadaşlar, çiçekten bal damlıyor. Görüyor musunuz? Bunu ilk defa bu sene görüyorum. İki bitkimde de gördüm. Çiçeğinden bal damlıyor. Dokunmayacağım. Arılar nasibini alsın ondan. Şu renklerin canlılığına bakın arkadaşlar. Güzelliğine bakın. Ya muhteşemler ya. Muhteşemler. Buradaki tomurcuklarımız hızla büyüyor. Bir tane de dipte var. Bunlar çiçek. Çiçek olduğunu düşünüyorum. Çiçek tomurcuğudur. İnşallah yavrudur ama çiçek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle. Çok endişelendim. <clears throat> Gübreyi verdikten sonra çok istedim vermeyi. Hani madem o kadar endişelendin neden verdin diye soracak olanlarınız vardır. Çok çok iyi geldiğini duydum arkadaşlar. Çok heyecanlandırdı bu beni. Denemek istedim. Sonunu düşünen kahraman olamaz dedim. <laughs> Ama o kahramanlık bölümüne geçesiye kadar çok sancılı bir süreç yaşadım.
Şu da Victor'un çiçeği arkadaşlar. Böyle kestim. Çiçek sapını buraya diktim. Sadece görmek için arkadaşlar. Hani bebek vereceğini umduğumdan değil. Şu şekilde saksının içinde devam etsin ama bitkimin üzerinde devam etmesin. Bitkimi yormasın diye. Çiçeği de görmek istiyorum. Çok dayanıklı çiçekler zaten. Böyle koymuştum ama bakın bebek verdi arkadaşlar. Yani taş atıp kolumuz yorulmadı. Hem çiçeğin güzelliğini gördük hem bebeğimiz oldu. Şöyle güzelliklerle. Bakın şu tacatusum yine çiçek saplarını çıkartıyor. Bunun her çiçek sapını gördüğümde heyecanlanıyorum arkadaşlar. Kesinlikle bunun çiçeğine aşığım. Bir Springtime'ın bir de bu tacatus'un çiçeğine hastayım. Şu kızıma bakın. Bu da kudurdu. Böyle sen beni atmayı düşünürsün deyip benden intikam alıyor. Böyle güzel güzel çiçeklendi. Ben de senin aklını başından alırım dedi. Cidden de aklımı başımdan aldı arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız ya? Bu renkleri kim yapabilir ya? Rabbimin bize verdiği güzelliklere bakın arkadaşlar. Yani inanın kıyıp kesemedim. Baktım kızım da mutlu. Hani bir sıkıntısı yok. Kıyıp da kesemedim. <coughs> Bu Siebold'um buraya alıştı arkadaşlar. Arkadaşıyla koyun koyuna güzelleşmeye devam ediyor. Şunu göstereyim. Evet, gerçekten saksılarım uçacak şimdi. Ne yapsam ya? Saksıları dipten mermere vidalasam mı acaba? O zaman hiçbir endişem kalmaz. Şöyle. Bu da çiçeklendi. Şöyle naif, zarif, güzel güzel çiçekleri var bu kızımın da. Altta da çok kovası var arkadaşlar. <laughs> Göstermemeye çalışıyorum. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Rabbimin mucizesi, söyleyemedim. Rabbimin mucizesi, bize verdiği güzellikler. Hayat ne kadar kötü olsa da karşımıza çıkan güzellikleri görebilmemiz gerekiyor kesinlikle. Bakın fantastiğim büyüyor. Şimdi şöyle göstereyim. Geçenlerde bir videoda söylemiştim. Çelikler köklenmeye başladığında yavrular çıkıyor diye.
Bakın şimdi şu ve şu dipten verdiği yavrulardı arkadaşlar. Şimdi şurada bir tane bebeğimiz var. O geliyor ve bakın buradaki de çeliği alındıktan sonra çıkan yavrusu. Başarılı bir tepe çeliği alma. Evet. Yani 1, 2, 3, 4 ve 5 tane fantastiğimiz oldu. Şu da 6. arkadaşlar. Evet, kamfırların renklerine bakın. Şunu da göstereyim size. Bu da çiçekleniyor. Böyle güzel güzel çiçek veriyor. Şimdi ben videomu durdurup ön balkona geçeceğim arkadaşlar. Şuradaki renklenme dikkatimi çekti de. Ön balkona geçip size orada bir şey göstermek istiyorum. Kafa çeliğini aldığım bir bitkim vardı. O bitkim bebek verdi. Yeni yapraklar çıkıyor. Çıkan yapraklar verigatalı çıktı arkadaşlar. İnanılmaz mutlu oldum. Şimdi durduruyorum videoyu. Ön balkona geçiyorum. Evet arkadaşlar, az önceki fırtınadan bu ön balkonumda nasibini almış. Her yer toz toprak olmuş. Şimdi göstermek istediğim size şu kızım, bakın. Şöyle verigatalı doğdu arkadaşlar. Bu bebeğim. Çok üzülmüştüm ya ben bu bitkim çiçek sapı çıkmıştı. Hani hatırlayanlarınız vardır. Yani bitki diye aldığım çiçek sapıydı. Sonra çiçek sapını kestim. Bebesini verdi. 2 tane bebek verdi. Biri şu dipte bir yerde. Evet, gözüküyor. Bu da yeni gelen bebeğim. Bakın. Verigatalı doğdu. İlk defa annesi klasik olup, yani düz renk olup bebeği verigata olan bitkim bu. Bunu tarihe yazacağım. <laughs> Senelerdir bebek büyütüyorum. İlk defa bir bebeğim verigatalı oldu. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bunu ben ablam almıştım. Hala daha gelip benden alacak. Daha doğrusu bana her gün geliyor ama almıyor. Biraz sende dursun diyor. <laughs> Ben de güzelliklerini görerek öyle nasipleniyorum.
Bu balkonda bitki bırakmadım. <coughs> Taşıdık hepsini arka balkona. Şöyle momobijinlerimiz büyüyor. Opalinalarımız büyüyor. Uzun zamandır buradan çekim yapmıyordum. Şöyle gelmişken ufaktan da bir bakalım. Şu aranjmanı beraber yapmıştık. Büyüdü. Şu kızımı senelerdir büyütemiyorum. Bu sene birazcık böyle büyüdüğünü hissediyorum. O da neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tür çok suyu seviyormuş. Onu fark ettim. Çok sık suluyorum ben bunu. Deyim yerindeyse yani ben bunu haftanın 2 günü suluyorum. Şuna bakın arkadaşlar şimdi. Şöyle bir kızımız. Böyle bir çiçeğimiz var. Çan gibi. Ama yani keşke gerçek rengini size bir gösterebilsem. Keşke şunun benim gördüğüm rengini ekranda siz görebilseniz. Fosforlu bir turuncu. Ucu da buzlu mavi. Harika. Şu da aynı şekilde. Minyatürü. Minnaklar sizi. Burası böyle. Evet. Şuradaki aynayumumuz. Yazın gelmesine rağmen sıcaklara meydan okuyacağım ben diyor. Ve bir sürü yavru veriyor. İnşallah kurutmaz yavrularını. Şurada da bir tane polluxumuz çiçek açıyor. Böyle kızlarımız güzelleşmeye devam ediyorlar arkadaşlar. Şu para ağacını küçük saksıdan çıkarıp buraya ektikten sonra arkadaşlar nasıl bir büyüme gösterdiğini keşke benimle birlikte gözlemleyebilseniz. Hani telefonda anlaşılmıyor, videoda anlaşılmıyor. Çok güzel gelişti. Sanırım şunları al yanımdan diyecek. Bu limon ağacı. Çekirdekten yetiştirdim. Şu da kumkuatım. Kumkuatım kurumadı arkadaşlar. Canlı hala daha ama yapraklarını çıkarttıramadım. Erken diyor, bir ziraatçıya sordum ama erken daha dedi. Bilmiyorum. Şurada bir tane irisine çingene şalvarım var. Şöyle altlardan dallanmaya başladı. Buradaki kızlarım çiçek açacağım diye uğraşıyor. Bunlar pıtır pıtır böyle minik minik beyaz beyaz çiçekler açıyor. Bakın şu kızımı emanet bana getirdim buraya. Arkadaşım da ölecek diye korktum, aldım geldim.
Şöyle incelmeyi görüyor musunuz güneşsizlikten? Bir şu dala bakın. Bir şu hale bakın. Bir de parmağıma bakın. Hemen bunu yapmak zorundasın değil mi? Şımarık. Şimdi bebeklerimiz daha ton ton olacak arkadaşlar. Buradaki kaktüsüm de yavru vermiş. Şu yeni gelen yavrumuz. Böyle bitkilerimiz çok mutlu. Gerçekten çok mutlu. Yazın gelmesiyle o neşeleri fark ediliyor arkadaşlar. Şunu da beraber dikmiştik, hatırlıyor musunuz? Bu saksıyı da mor yoncam kabında böyle gürleşemediği için bu kaba almıştık beraber. Sadece <laughs> rizomlarını ektim arkadaşlar buraya. Şöyle 1, 2, 3 tane bebeğimiz var. Şu da çiçek sapı. Hemen çiçeğe durdu. Zannediyorum şuralara falan da ektim. Yarın oralardan da çıkar. Her gün bir çiçeği çıkıyor. Onun mor menekşenin şöyle alt kısımlarını da kestim. Üst kısımlarını da kestim arkadaşlar. Böyle kesmedim aslında. Böyle dengeli bir şekilde kırmadan çıkartırsak gösterebilecek miyim? Bakın. Şuralarından kök patlattı. Bunu ben ilk aldığımda, bu mor yoncayı ilk aldığımda bu şekilde bir dal aldım arkadaşlar. Şöyle suya koydum. Suda köklendirdim. Daha sonrasında toprağa diktim ve bir sene sonra toprağını değiştireceğim zaman baktığımda rizomlar oluşturmuş. Şöyle bu çiçeğini açtı. Geçti arkadaşlar. Hala daha dipten yeni çiçekler açacak olanlar var. Çok güzel ya. Bundan da bal akıyor arkadaşlar. Sanırım arı falan istiyor. Bak. Çok güzelsin. Bu ilk defa bu sene açtı. Daha önce benim burritom hiç çiçek açmamıştı. Amacım şunu size göstermek. Bir saniye. Bakın şu beyaz çizgili olan telgrafım. Beyaz çiçekleri var. Şu da pembe çizgili olan telgrafım. Bunlar da çiçeklendi arkadaşlar. Çiçeğine bakar mısınız ya? Yani bunlar insanın ömrüne ömür katıyorlar. Bakın.
İlk defa bir kışı telgraflarımı kaybetmeden geçirdim. Bu kızlarım bu kışı ölmeden geçirdiler. Yani ilk defa bir telgrafım ölmedi arkadaşlar. Ben her sene yazın telgraf ediniyorum. Daha sonrasında öldürüyorum kışın. Bir sonraki yaz tekrar alıyordum. Bu sene öyle yapmadım çok şükür. Bu kızlarımı size her zaman gösteremiyorum. Şöyle göstereyim. Burada pembe, kırmızı, pembe ve mavi jelibonlarım var. Susuz kalmışlar. Şimdi görüyorum ben onların susuz olduklarını. Böyle. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.